Herkese merhaba. Ana görevlerden devam.
So, we keep heading east.
Durmak yok. Hızlı bir şekilde, çünkü
Is that the plan?
For now.
And when do we stop?
dediğim gibi bütün içerikleri
When we reach Paris?
Well, that'd be nice.
çekip atmaya çalışıyorum.
Join the commune. We stop when we find someplace sensible, shake them that's following us, and lie low.
Bütün bölgelerdeki. Şu an zaten Valentina'nın birinci kısmı bitti.
This is lying low. Turned into a bunch of killers, I mean it.
Strawberry ve Big Valley bölgesi de bitti.
We ain't even got the delusion of being anything but a bunch of killers.
Kısım kısım bölümler kaldı ama onu ilerleyen zamanda hani bölüm bölüm atladıkça, şu an mesela 3.
We are just trying to survive, Hosea. We don't have a choice.
bölüme geçiş süremiz bu.
This'll end soon.
3.
Damn right it will.
bölüme geçtikten sonra
Constipated as usual.
artık işte bazı görevleri de
So, we moving?
Yeah, Micah told me of a place we can lie low.
yapacağız. Rhodes bölgesi açılıyor. 3. bölgeye doğru gidiyoruz.
Look here.
Oradan bizi şeye de gönderebilir.
Dewberry Creek, he said.
Okay.
Maybe you and Charles can go take a look, clear off anyone you find before the whole lot of us move in looking so conspicuous.
Saint Denis'e de gönderebilir. Oraya da geçiş yapacağız. Her bölgeye geçtikçe o bölgenin
And how are we gonna do that?
I don't know.
oluşabilecek olayları ele almaya çalışıyorum.
Start dancing?
Umarım sizler için keyifli olur.
Looks like I turned into a goddamn errand boy.
You have turned into my son.
Umarım sizler için iyi olur.
You worry because I worry.
Beni desteklerseniz beğeni, abone olmayı
We are just the same.
Charles, come with me.
unutmazsanız sevinirim.
We got work to do.
Olmazsanız da canınızın sağlığı.
Now, where have I heard that before?
Şimdi başlayalım ana görevimize.
Easy.
Postumuz da düşmüş ha. Haydi bakalım. Postu bırakmak yok. <laughs> Atımızı da temizleyelim. Bir de şöyle bir şey var. At yarışları gerçekleşiyor ya. At yarışlarıyla iki tane özellik açılıyor ilk seride. O da Strawberry kısmında geliyor. Haberiniz olsun.
So, are we riding now?
Orada da dolaşın ki en azından yani hem atınız hızlanır hem de bir özellik daha geliyor. İşte dolum hızıdır ya da vesaire, başka bir hız yok.
Hey, Pearson. That horse.
Ehlileştirmeyle alakalı da olabilir.
What? So where are we going?
Tam hatırlayamayacağım.
Find a new spot to camp.
Bir özellik kazanırsınız. Bu da aklınızda bulunsun.
We're packing up and moving on.
Strawberry bölgesinde dolaşırsanız, yani Big Valley kısmında, bilginiz olsun.
Again? We have to. Fast. We'd already pushed our luck too far before that mess we just made in Valentine.
At yarışlarını yapmamak için uğraşmayın, yapın abi. Artılar var.
That didn't sound good.
Evet. Kulağa ilginç geliyor.
Killed a lot of law.
Çünkü her yenilediğiniz atta büyük ihtimal karşınıza çıkacak.
Killed a lot of Cornwalls now.
Her yarıştıkça atınızın hızını geliştirmeye çalışacağınız.
They must know where we are by now.
So, we're heading south?
O da güzel olmuş.
Yeah.
Sinematik moda aldığınız zaman otomatikman kendini ilerletiyor.
Area called Dewberry Creek. Dutch wants us to give it a look.
Ama bazen hani uzun yolu da tercih edebilir.
Make sure it's clear and a good place to lie low for a while.
Bak gördün mü, o parasından direkt geçti, öbürü takıldı mesela.
I've only known him a few months, but the way he talks, I never thought I'd see him wanting to head south.
Görevlerde, her görevde, bir yere gitmede V'ye basılı tutuyorsun.
Right. And I know by now, there ain't no lying low.
Sinematik moda alıyorsun kardeşim. Şu an bu Valentina kısmına doğru gitmiyor mu ya?
There's too many of us for that.
And there ain't no way Dutch is gonna just hide away in a cave somewhere.
Aynen, yanlış gidiyor gibi de neyse, götürsün bakalım götürdüğü noktaya kadar. Ne zaman hayır diyeceğim.
Goes against everything he stands for.
<laughs>
That'd be admitting we're nothing more than low-down criminals.
Aynen, Valentina kısmına geldik.
Which we are.
You don't have to tell me.
Bu çevre yolundan mı dolaştırıyor? Ne yapıyor acaba? <laughs> Anlayamadım. Allah Allah. Şurada bir bakalım bakalım bir. Oradan kaçtık ya, aranan adamız. Aynen. Çevre yolundan dolaştırdı resmen ya. Geri dönüş yapmadı. Harbi geri dönüş yapmadı. Sinematik modla alakalı anlatıyordum. Yani onu hani açtığınızda abi, şu an hala da sinematik modda gidiyorum. Onu açtığınızda yapacağınız şey, bak o adama çarptı lan. <laughs> Ulan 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 öldürdü lan.
Yeah!
Atı mı? Atı öldürdü. Attan şey aldı. Öc aldı. Atı gebertti. Lavuğu bıraktı, atı öldürdü. Muhabbete bak. Anegali. Enteresan bir durum. Neyse işte böyle hatalar olabiliyor. <laughs> Siz de çarpabilirsiniz yani. Gene sinematik moda aldım. Bu şekilde bıraktım, otomatikman gidiyor. Bu sırada zaten ister içeceğini iç, ister yiyeceğini ye, ister lavabo ihtiyacını karşıla, her şeyi yap. Ana görev çok tehlikeli bir sıkıntılı görev, çatışma görevi yok ise. Mesela bu ne yapıyor? Bak bıraktı. Biz neredeyiz? Fizan'dan Fizan'a dönüyor. Herhalde çevre yolundan dolaştıracak ama gerek yok. Bazen böyle dediğim gibi sapıtabiliyor. Kendince bir şey yapıyor. Büyük ihtimal karşı tarafa geçecek. Bunlar bölüm bölüm ya şu an. Karşı tarafa geçecek. O sebepten ötürü sıkıntı oluyor. Yani başka bir bölgeye taşınacağız ya, başka bir bölgenin yol güzergahına girmesi gerekiyor. Sinematik mod bunu algıladığından dolayı karşıya geçmesi lazım. Ona göre bir sistem çiziyor. Bak karşı tarafta kalıyor çünkü. Farkındaysan ona göre bir yol çiziyor.
So where does it end?
Neyse ilerlemeye devam.
Where does what end?
The moving, the running.
Konuşamıyoruz ya. Allah kahretmesin.
Dutch don't see it as running.
Call it what you want.
Sinematik mod.
I don't know.
Bir söyleyemiyorum ya.
Before, put enough time and distance between you and the problem,
Yoruldum artık. <laughs> Arka arkaya uzun videolar çektiğim için yoruyor.
eventually it went away. And this is a big country.
Hem çalış hem şey yap, sıkıntı.
But now, these Pinkertons, better paid bounty hunters.
Aha, işte sinematik modda atın yorulduğunu hissetmiyorsun. Shift'e basılı tutuyorsun ya.
I ain't so sure.
At yorulduğu için sırtından atma girişimine girdi.
Maybe the price on our heads got too big.
Bu sebepten ötürü böyle bir zıpladı bizi yani.
Yeah, they've certainly got money behind them.
Sırtında salladı. Dedi yeter, beni yorma artık, beni öldüreceksin.
They've got Cornwall's money behind them for one, which
Hatta bakalım bak. Gördün mü? Hemen hemen 0'a 0 gelmişiz. Bayıltacaktık atı. Yok edecektik resmen. Neyse besle.
guarantees even more trouble.
Besle, bu at bize her türlü götürecek. Teşeye kadar büyük ihtimal bir at var, görevde geliyor. O göreve kadar baba devam.
You okay, girl? Good work.
O göreve kadar devam.
Easy.
You now.
Bir de şey var, hani sinematik moda sigara da içiyoruz. Sinematik moda aldıktan sonra shift'e basmazsan stabil olarak götürüyor. Ama shift'e basarsan ekstra koşturuyor. Bilginiz olsun. Bu sebepten ötürü zaten şey oldu. At yoruldu. Normal bırakırsan böyle. Önderliği sen yapıyorsun. Yolu gösteren o olsa daha farklı olur. Önderliği sen yapıyorsun çünkü bölüm açık olmadığı için, alana geçmediğin için
I think that must be it up ahead. The old dried up creek.
Seems very open.
şey yapıyor. Farklı uzun yol çiziyor oyun.
Yeah. Yeah, it does.
Evet. Buranın yağmurlu havalarda çok iyi olacağından emin değilim.
Ain't sure to be the best in the rain, neither. Well, <sighs> let's take a look around.
Hadi etrafa bir bakalım. Delaware Deresi'ni araştır. Uuu, bayağı gitmişiz.
Yeah.
Böyle işte entel dantel durumlar oluyor. Neyse ilerleyelim.
Get up.
Hadi. Hadi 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 hadi. Yandan çaktı. Bak hala daha bizon derisiyle gidiyoruz. Bakalım hangi bölüme kadar sırtımızda eğer ölmez isek bizon derisiyle gideceğiz. Görelim. Çünkü belli bir görevlerde atın arkasına almamız gerekecek insanlar olacak. At otomatikman düşürecek vesaire vesaire. Orada ölü adam var. Haydi kamp da var, ölü adam da var.
Hey, I see something over there.
Burada durmuşlar. Olmaz burası. Bu adam öldüyse burası sıkıntı.
You see it? Someone on the ground there.
He's been shot.
Çünkü kovalamışlar, gelmişler yani.
Looks like trouble got here before us.
Hmm. There's a camp just up ahead.
Sure. Let's get ready for business. All right, Charles, let's go take a look.
Charles kamp ara. Haydi bakalım. 3 tane aranacak yer var.
Look, here it is. A few tents, but place looks empty.
Let's have a look around and make sure.
İçeri giriyorum ki sandık mandık varsa diye. Ulan ne para göz. Çünkü kampında şeylerini geliştirmediğim için oraya biraz belli bir miktar gidecek. Yani şu an 1700-1800 var desem
Where is everybody?
ortalama olarak 500'e kadar düşeriz.
Maybe they heard
1000K'ya kadar bütün her şeyi kendim yapabilirim. Kampta para birikmediyse. Aileler çıktı.
It's okay.
Sorun yok.
It's okay. You can come out of there. You okay?
Eğer ki siz buradaki sandıkları öne doğru çekmez iseniz Charles otomatikman en son gelen çadırın içine girip orada ben burada bir koku alıyorum, hala daha burada insan var diyor.
You don't mean you no harm.
O tarafa yaklaşıyor. Yani sen yavaş hareket edersen bile.
He said, are you okay?
Sprechen Sie Deutsch? German?
Almanca.
No. Now go on, get out of here. Go, we need the land, go.
Get the hell out of here.
They took our father.
Who did?
Men last night.
Where? Where did they take him?
Charles'ın <laughs> damarına dokandı.
Ain't no business of ours. I don't even speak their language.
You ain't as tough and dense as all that. Come on, Arthur.
Sen vicdansız, ruhsuz değilsin Arthur. Arthur kendine gel. Arthur'u iyi yönde yönetiyoruz ama Arthur hala da agresif tavırlar sergiliyor.
The girl was pointing this way. Let's see if we can pick up a trail.
Aslında Arthur'un karakteri büyük ihtimal şey gibi gözüküyor.
There. Tracks. Come on.
Kötü.
I don't see nothing.
Hoof marks. This way. What's going on with you?
Mesela burada sinematik moda da alabilirsin.
What do you mean?
Almayabilirsin. Sana kalmış bir şey.
You were just going to send that woman and her children on their way?
We're wanted men. We got Pinkertons breathing down our necks. We should be moving camp, not running off on some wild goose chase.
Burada her türlü zaten Charles'ı takip ediyorsun.
Come on, Arthur. That's not how you are.
Well, maybe you don't know me as well as you think you do.
Think this is the right way. Give me a second.
Bana bir saniye ver. Adam ayak izlerine şimdi ben göremiyorum. Sebep ayak izleri ayarları düşük olduğu için fazla belirgin olmuyor. Dediğim gibi hani grafik ayarlarıyla alakalı sıkıntılar yaşıyorum.
Okay, looks like they go down this way.
Problemler yaşıyorum. Yani takılmayı çözüyorum.
So, what happened with those Pinkertons anyway?
Takılma başlıyor. Vesaire vesaire.
When you were fishing with Jack?
Format attım, toparlayamadım.
Said they were on to us. Offered me freedom if I turned Dutch in.
Yani var bir şey, ya oyunla alakalı bir şey var ya benim bileşenlerle alakalı bir şey var.
They picked the wrong man there.
Ama diyorum ki bileşenlerle alakalı olsa başka oyun yok, sadece RDR var.
We should have moved right then, if you ask me. Bastards.
Steam'de çok oyun var ama genel anlamda RDR'ye içerik çektiğim için RDR'nin bitiminden sonra artık şeye döneceğim.
Hold up. Let me check this.
Farklı bir oyunlara. Bunları da büyük ihtimal YouTube'da etiket olarak yapıştırırım. Hani hangi oyuna başlamalıyım. Onları zaten %80'ini oynamadım. Valhalla. Star Wars'ın en son çıkanı. Assassin's Creed Mirage.
Continues along the shore here.
God of War oynadım onu.
Now, I was saying, bastards told me they killed Mac.
Ama onun da içerikleriyle alakalı da çekilebilir.
Said it right in front of Jack.
God of War'ı oynadık.
Ah, that kid.
Sekiro var. Elden Ring var.
It's gonna be tough for him.
Cyberpunk var.
Yeah, but he has more folk looking out for him than most of the rest of us had growing up.
Var da var yani. Hepsi de orijinal. Sıkıntı yok. <laughs> Bir ara kafaya taktım ya orijinal alacağım diye. İndirimleri kovaladım.
Haydi haydi, o kamp yeri olmayacak. Biz şimdi hem yeni kamp yeri buluyoruz büyük ihtimal.
John said he was going back to the auction yard to collect the money for those sheep.
Hem de dediğim gibi 3. bölgenin kısmına geliyoruz ya, artık buradaki yaban hayvanlarıyla da karşılaşacağımızdan ötürü
He'd be a damn idiot going anywhere near that town right now.
bütün işte at eğerleridir,
He reckoned he'd be able to slip in and out.
Oh, well, <laughs> if it's John's idea, it must be a good one.
kıyafetlerdir, bunlarla alakalı içerikte çekeceğim.
What is it with you and him?
Bölüm bölüm çekiyorum. Aslında
He disappeared on us for a while.
hani ana görevleri mesela birinci bölümü bitirdin, ikinci bölüme geçtin.
When Jack was real young, a long while. A year
İkinci bölümün son anına kadar bütün ana
He did?
And we was family, you know?
görevleri, yan görevleri yap. Bana kalırsa. Ondan sonra
Hey, wait a second. Just want to look closer here.
üçüncü bölüme geçmeden, yani daha demin Dutch'la başladık ya, üçüncü bölüme geçmeden arkadaş orada etraftaki eşyalar, kıyafetler, silahlar, bunlarla alakalı durumları izle. Gel benim videoma bak. Ben çünkü o içerikler çekiyorum ama sen ana görevleri kısım kısım bitirilecek noktaya getir.
They carry on along this trail. So like you were saying before,
Guess I still ain't fully forgiven him for that.
Çünkü kampta vakit geçireceğin zaman da kamp istekleri gelecek. Bak bazı görevler olmadı kamp isteklerinde, gözükmedi bende. Belki de gözüktü, verdim, çok tiye almadım. Bilmiyorum. Dediğim gibi ana görevlerin hep sonuna doğru gel. Sonuncusu mesela A değil mi?
there's a camp up ahead.
A'da dur.
Careful.
Onu oynama. Etrafı dolaş.
Easy.
Kolaçan et. İşte L'ye bas, görevleri takip et.
Seems deserted. Let's take a look.
Ondaki görevleri tamamla. Sonra git etrafı araştır. Oradaki itemleri bul. Sonra git kıyafet yapabileceğin ikinci bölümde hangi hayvanları alabileceğin. Her bölüm açık ama ne kadar öne gidersen o kadar çok beyin karışıyor. Oyunda sistem karışıyor. Görmeyeceğin şeyler denk gelmiyor. Göreceğin şeyler denk gelmiyor mesela.
Where is this guy?
O tarz şeyler olabilir.
I don't know.
Neyse, kamp alanına geldik.
But you know something? This is a better camp spot than back there.
Burada adamı bulacağız. Adam karşıda yatıyor.
Much easier to defend.
Maybe. This looks like our feller, Charles.
Bağlamışlar.
Quick, cut him free and let's get out of here.
Hadi gene kurtardık seni, gene iyisin. Haydi. Serbest bırak. Sal.
Vorsicht, Vorsicht! Das ist eine Falle!
Uuu, tuzağa tutulduk.
Take cover!
Arthur'a bak babacım.
Three coming right at us!
What the hell do you think you're doing?
Çektik silahı, geçtik, gitti. Ya adamı seçmek için artık açıldı ya.
What are we doing?
Hani
This ain't even our goddamn fight!
klavyeden caps tuşuna, mouse'dan orta tuşuna ya da
That all of them?
Doesn't look like it.
mesela silahla nişan alırken, yani sağ tıka basılı tutarken farede orta tuşa ya da caps'e basarsan o öyle de keskin gözü aktifleştiriyor, bilginiz olsun.
Look out!
Aha, ölmedi lan. Yalnız soldaki mesela mermiyi şey yapalım, bayağı sağlam oluyor.
Well, that's Them dealt with. You get them untied, we'll see what they've left behind for us.
Her buldukça, her hayvan kestikçe mermiyi şey yapın. Oturun kamp kurun ya da üretim tezgahı açın. Üretim tezgahından şey yapın abi. Silah üretin. Canım azalmış.
Machen Sie mich los! Schneiden Sie das Seil durch, bitte!
Hadi seni kurtaralım.
It's okay. Getting you out of here.
Seni götürelim bakalım ailene. Tamam, burada işte sırtımızdaki şey. Yani atın sırtındaki durum
Vielen Dank für Ihre Hilfe.
Yeah, okay. Here, you wait there a second.
düşecek.
Charles, go find Dutch. Get the caravan to divert here. This spot should work for us.
I agree.
Ailesine geri götür. Şimdi kampın öbür kamptaki duran atın şeyini yok edemem. Burada bir at var. Deneyeceğim ama olmuyor. Bunu <laughs> üstüne oturabilir mi? Gel bakalım buraya. Gel la buraya. Gel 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 hadi. Ne diyor?
All right, come on. I'll take you back to your family.
Olmuyor. Nereye gidiyorum lan?
Hat meine Familie Sie geschickt? Also soll ich mitkommen?
Aa, inmeseydim kendi mi koşacaktı acaba? Neyse. At oraya. Heh.
Yep.
Gel bakayım. Atla. Haydi bakalım. Ailene teslim edelim.
Yep.
Ailene teslim edelim seni. Ailene gel. Ailene. İşte bir ara atı düşündüm biliyor musun orada hani alsam mı almasam mı gibilerinden çünkü ama kamptaki atın üstünde önemli eşya var. <laughs> Eşya daha önemli.
Wo bringen Sie mich hin?
Bu kaybolmaz diye düşünüyorum.
What the hell did you do to those fellers?
Kaybolsa da bunu buluruz. Bizon
Wie bitte?
Those men back there, why did they take you?
yakınlarımızda zaten sıkıntı yok.
Geld. Money. Meiner Familie gehört eine Goldmine.
Çünkü kamp alanı olacak ki orası diye düşünüyorum ama göreceğiz.
Sie wollen Lösegeld erpressen.
How did someone even come up with them words?
Bayağı uzaktaymışsınız ya. Bayağı yol kat etmişsiniz.
Sie bringen mich zu meiner Familie?
Beklesenize kardeşim.
Vielen Dank. Wie haben Sie sie gefunden?
Look, <laughs> I'm sorry, friend.
Zaten nasıl diyeyim?
I can barely speak English.
Hani
Yeah.
mesela bak şu an yok. Mesela benim kendi gördüğüm kadarıyla. Ama mesela tekrardan bir sıkıntılar oldu. Sildim, kurdum. Şu an mesela yaşıyorum. Donma, kasma, takılma. Görüntüyü güzelleştirdim ama problem yaşıyorum.
There they are.
Dem Herrgott sei Dank.
Neyse. Şeye geldik.
Schatz!
İnsanların yerine geldik. Almanca sevgilim Andreas.
Ich hab gedacht, du seist tot.
Beinahe wär's so gewesen.
Sandım ki sen öldün.
Meine Lieblinge, meine Herz allerliebsten.
Hayır hatun, ben ayaktayım. Yıkılmadım.
<laughs> Oh, wie wunderbar.
Ayaktayım.
Oh.
Sie sind ein großer Mann. Ein großer Mann.
Ja, ja, wirklich.
Dertlerimle baş
Es ist ein Segen, dass wir Sie getroffen
Thanks.
başayım.
haben.
Almanca biz
Come on, now get out of here. This place Safe.
Hangi şarkılarda kaldık ya?
Get out of here!
Ja, ja, alles klar.
Vamos!
<laughs>
Vamos!
Ich hab was für Sie. Einen Moment.
Oo, hediye. Ne hediyesiymiş?
Dankeschön. Thank you.
Vay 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 vay. Çok sever.
Vielen Dank, herzlichen Dank.
Arthur Bey çok sever. Hayırlı işler. <laughs> Külçe sahibiyiz.
Guess it was a pleasure.
Çok iyi. Bereket versin.
Ja!
İyi bakalım. Videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Umarım videoları keyifli bulursunuz. Umarım çektiğim bütün içerikleri hoş karşılarsınız.
You were right. Oh, this place. Oh, it's perfect for us.
Bunlar için sizlerden beğeni rica ediyorum.
Hello, Arthur.
Dutch?
Abone olmak sizlerin tercihi ama olursanız beni desteklerseniz çok teşekkür ederim.
Miss Grimshaw, Mr.
Şimdiden zaten görüyorsunuz 3.
Pearson, put everyone to work.
bölüme geçiş yapıyoruz artık.
Make this place a home. Well, I don't know where the hell we are, but we are going to make the best of it.
Ve 3. bölümün belli bir görevinden sonra artık yakın nerelere kadar gittiyse, açıldıysa onlarla alakalı içerikleri de çekeceğim. Yani Rhodes'ın içindekiler, sonra 3. bölüm haritası Lemonya olması lazım. Lemonya kısmından şaşmadan orada gerçekleştireceğimiz özellikler, görevler, eşyalar vesaire bunlarla alakalı şeyleri alacağım. O da uzun sürecek. Beni yoracak ama olsun. En azından bir fikir olur sizler için. Yapmak isterseniz, yapmazsanız, bakarsanız, izlerseniz sizlere kalmış bir şey. Dediğim gibi şimdiden her şey için teşekkür ediyorum. Umarım desteklersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.